Güzel olunca bugün Mersin'imizde, ilçemiz Tarsus'ta çok da güzel bir hava var, görüyorsunuz.
Evet. Güzel bir start verildi. Güzel bir gün, Mersin gününde, güzel bir Tarsus gününde.
Çok güzel bir sonbahar havası, her şey uygun. Ortam uygun, hava uygun, vatandaşlar son derece enerjileri yüksek.
Artık halk koşusunda hazırız.
on altıncısını yapıyoruz. Sizin de dediğiniz gibi her geçen yıl daha da güzelleşiyor, daha da ilgi artıyor. Bu yıl bana da çok hoş geldi. Sanki buranın enerjisi, sinerjisi çok yüksek. Yani geçtiğimiz yıllar da güzel oldu ama bu yıl bir daha güzel katılacağım. üç kilometrelik bir koşumuz var. dört bin kayıt yapılmış. dört bin kişi katılacağını beyan etmiş. dört bine yakın demek ki insanla beraber Tarsus'un tarihi sokaklarında koşacağız. Tarsus'la ilgili birkaç cümle etmek isterim. Öncelikle şunu söyleyeyim övünerek. Benim doğduğum ilçe burası. Bu içinde bulunduğumuz e, mekanlarda, sokaklarda büyümüş bir insanım. Çok tarihi bir geçmişi var, kültürel birikimi var. Sadece Türkiye'de de dünyada sayılı bir kent. on bin yıllık bir tarih. Biz de e, e, bu tip organizasyonlarla Tarsus'u dünyaya tanıtmak, hatırlatmak, zaten dünyada çokça bilinen bir kentimiz çünkü semavi dinlerin e, hem temsilcilerinin burada e, kutsları hem o ait farklı medeniyetlerin bu alanda farklı bir e, tarih var. Farklı bin yılların, yüzyılların e, yaşadığı burada medeniyetlerin Roma'dan e, Osmanlı'ya birçok medeniyetin yaşadığı bir tarihin üzerindeyiz. Bunun da tabii tanıtımını istiyoruz. E, bu tip organizasyonlar insanları bir araya getiriyor. E, barışı da kardeşliği de önceliyoruz. Ülkemizde birlik, beraberlik hakim olsun diyoruz. Dünyada barış hakim olsun diyoruz. Bunun da yolu insanları bir araya getirmek, kendinizi tanıtmak, diyalog kurmak. E, Türkiye'nin e, bu tip organizasyonlar uluslararası algısına da olumlu katkı yapar. Çünkü Türkiye Orta Doğu ülkesi değil. E, Mersin ya da Tarsus e, bir Orta Doğu kenti değil. Burası modern, çağdaş, gelişmiş, e, son derecede e, tarihi, kültürel olan bir kent. Bunların tanıtıyoruz. Geçtiğimiz günlerde e, Kleopatra bisiklet turunu yaptık. E, farklı etkinlikler e, yine oluyor. bir, iki, üç Kasım'da Tarsus e, üçüncü Uluslararası Festivali'ni yapacağız. E, gastronomi e, tanıtımına da çok önemli katkı sunuyoruz. Buranın farklı kültürlerin yaşadığı bir bölge olduğu için çok çeşitli, farklı e, damak zevklerini, yaşam biçimlerini de burada görme imkanı sunuyor. E, buradan da davet edeyim herkesi, bizleri izleyenleri bir, iki, üç Kasım'da Tarsus'ta buluşalım. Tarsus'un kebabını, Tarsus'un içli köftesini, humusunu, kuşgözü lahmacununu, e, sarmasını, dolmasını, e, çok güzel yemeklerini, leziz yemeklerini de burada tatma imkanı bulurlar. Hoşça da vakit geçirirler, tarihi yerleri gezerler. Çok güzel üç gün olacak.
Evet, tabii kültür sanat anlamında da biz Tarsus ve Mersin için gerçekten hep güzel şeyler konuşuyoruz. Bugün Tarsus Yarım Maratonu'nun startını verdik.
Ki o bölge, tarihi bölgeler, o e, koşu parkuru tamamen e, tarihi alanların içerisinden koşulan alanlardı. Fevkalade de e, güzel enstantaneler oluyor. Yine Tour of Mersin'i, bisiklet turunu önemsiyoruz. Önümüzdeki yılda Tour of Mersin'i yapacağız. Birçok organizasyonlara imza atıyoruz. İmza atmaya da devam edeceğiz.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Siz de halk koşusunda yer alacaksınız. Daha fazla tutmayalım sizi.
Evet.
Görüşleriniz için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Evet, e, şimdi röportajlarımıza devam ediyoruz sevgili izleyenler. E, Ali Boltaç bizlerle birlikte e, Tarsus Belediye Başkanı. Başkanım hoş geldiniz. Bugün on altıncısını start verdik. Güneşli bir havada, fazla güneşli bir hava aslında. E, neler söyleyeceksiniz bu sene için?
E, aslında biz alışığız. Tarsus e, yılın sekiz ayı güneşli bir kent. E, dolayısıyla biz bu e, Nokta. Tabii ki Akdeniz bölgesinin de en inci tanesi biz Tarsus. Biz Tarsus'umuzda e, gurur duyuyoruz.
Evet, şimdi aslında parkur e, o kadar tarihi ve güzel ki sporcular bu anlamda bence çok şanslı. Şimdi biz izleyicilerimizle paylaştık. Yani burada e, şelaleden gerçekten tutun e, pek çok tarihi noktadan geçecek sporcular.
Evet.
Sizler bize o parkuru biraz böyle anlatmanız gerekirse o tarih hakkında bizlere e, hangi bilgileri vermek istersiniz?
Tabii. Tabii bir, bakın e, Tarsus e, üç kutsal dinin e, bir arada barındığı bir kent. Burada Hristiyanlar e, için Aziz Paul var. E, kilisesi ve kuyusu. Müslümanlar için e, Eshab-ı Keyf var. E, ve Museviler için de Daniel Peygamber'in kabri var. Aynı zamanda Kleopatra kapımız var, Bilal Habeşmi camimiz var, e, Donuktaş Tapınağımız var, e, yeraltı Roma yolumuz var. Yeraltı, yani yerüstü ne kadar zenginse yeraltı ondan çok daha zengin bir Tarsus var. Bu e, e, Arnavut kaldırımların üzerinde koşacaklar. Yeri geldiğinde asfaltta koşacaklar. Kleopatra kapısında Tarsus'un bütün uluslararası yarım maratonu ee, inşallah daha da e, her sene devam edecek. Bu önemli bir katkı sağlıyor kentimize. Ee, biz de e, bundan memnuniyet duyuyoruz. E, sporu, sanatı seven bir kent olarak e, bu tür etkinliklere tamamen açık bir e, kentiz biz de. E, İnşallah sporcularımız da en güzel şekilde böyle güzel bir derece alırlar bugün. E, belki de kendi rekorlarını kırarlar diye umut ediyorum. E, güzel bir e, spor etkinliği olsun diye umut, umutlarımız o yönde.
Siz de formayı, tişörtü giydiniz. Halk koşusunda yer alacak mısınız?
E, ben de koşacağım. Evet tabii ki. Yani şimdi başkan koşmazsa halk niye koşsun? Doğru. Yani önce başkan koşacak, başkanlar koşacak. Ondan sonra halkımız da ona eşlik, eşlik edecek. Biz her sene Vahap Başkanımızla beraber bu koşuya katılıyoruz. Ee, uzun yıllardır da her sene yapıyoruz ve devam ediyor. Ee, ben de çok keyifle koşuyorum. Açıkçası her sene biraz daha e, böyle tempoyu arttırıyoruz. Başkanla güzel bir tempomuz oldu. Ee, inşallah e, bugün de kazasız belasız bu üç kilometreyi bitirip vatandaşlarımızla beraber koşacağız
Halk koşusunda da kıyasıya rekabet olacak aslında.
diye umut ediyorum. Ee, güzel bir e, spor rekabetimiz tatlı bir rekabet. Biz öyle biz De Tarsus Festivalimiz olacak. Ben e, bütün yurttaşlarımızı davet ediyorum. E, Tarsus Uluslararası Havalimanımız var. E, Tarsus'a yaklaşık e, on kilometre yakınlığında bir yer. E, çok yakın bir mesafede. E, bir uçak, bir biletle buraya gelebiliyorsunuz. E, ve bu festivali kaçırmayın. Burada tarihi var, burada gastronomi var, burada spor var, hayat var. Herkes diyorum ki çıkın çıkın gelin Tarsus'a.
Evet, güzel bir sloganla kapatmış olduk Sayın Başkan. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İyi, görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Ee, evet, e, bizler e, tabii ki yayınımızı yavaş yavaş sonlandırırken sevgili izleyenler parkurla ilgili e, bir ufak bilgi vererek kapatalım dilerseniz. E, şimdi bakıldığı zaman elli dördü yabancı, üç yüz elli sporcu yer alacak burada. dört yüze yakın sporcu burada yirmi bir K'da e, yarışıyor olacaklar. Şimdi biz az önce burada e, mavi alanda yirmi bir K'nın startını verdik. Kırmızı alanda da az sonra e, halk koşusunun startını vereceğiz yavaş yavaş. Herkes o da burada, burası Cumhuriyet Meydanı Tarsus'ta. Buradan evlerinde e, karşılayacak onları. Eski Tarsus evleri onları karşı olacak. Güzergahın devamında Kleopatra Kapısı az önce Sayın Başkan'ın da söylediği gibi onları karşılayacak. Şehir merkezinden devam edip Hazreti Danyal e, türbesini görecekler. Sonra tarihi bir yapı olan Justinian Köprüsü'nü de karşılayacaklar. Dolayısıyla çok tarihi noktalardan geçiyor parkur ve eski santralin önünden geçerek Tarsus Şelalesi sonrası da burada eski start aldığımız nokta, start aldığımız nokta diyerek düzelteyim. Burada noktalayacaklar. E, finişi görecek sporcular diyebiliriz. Bizlerden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Saat dokuz itibariyle yirmi bir K'nın startını verdik. Saat dokuz otuz itibariyle de halk koşusunun startını vereceğiz sevgili izleyenler. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Ödül töreninde tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Donmuş donmuş sürekli. Buradan
Instagram'da.